15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
İşte baş.
Face like maskeli beşler, ateş altında kaldı kardeşler. Geçen sene kapı yaptım, mekandan aldım bu sene.
Yolu uzundu aşkın, benim gözüm ama yaşlı, anlatamadım.
Uzak mesafe şut.
Amına koyduğumun yerini ben yeşil binadan dönüp buluyordum. Binayı boyadılar, daha da
Dünyada zalimler ezerken Müslümanı.
Oğlum bu gerçek bu arada, evet. Oğlum bu gerçek. İnanırım ben böyle şeylere.
Hayatım burası Türkiye. Hop yarın bir ekonomik kriz oldu diyelim. Yani her şey sürpriz değil mi?
Daha demin de Akdeniz'de bir orman yangınını engellemeye çalışıyordum ama...
Yani bize doğru düzgün birini göndereceğini baksana savaştan çıkmış Arap'ı gönderdi canım.
Çin gribi. Ya bu aralar acayip salgınmış. Bence dikkat edin.
Bir saniye, Türkiye'nin Simpsons'ı Selena mı? Selena evet.
Dua et emniyetteyiz.
Ya olmasaydı?
Emniyette olmazdın. Adın A ama kalıbın değilmiş.
Eşref.
Hı.
Eşref.
Ne oldu yarra?
Tamam, o da ayıptır ya. Bu da söylenmez ya. Kaç yaşında adam amına koyayım.
Bu kaç oldu bilmiyorum, hiç saymadım tutmuyorum. Bu kaç oldu bilmiyorum, hiç saymadım tutmuyorum. Üç dubleyi geçtiysek yan cebeci yan geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ileri yan cebeci yan geliyor. E 30'a biner yan yan gider aleme düşer.
Hipnoz etti bu arada. Ben sabaha kadar izlerdim biliyor musun o adamı? Ben böyle videolara çok böyle amcık amcık videolara size takılıyorsunuz mu? Böyle garip oyunları, böyle inanılmaz temiz oynayan adamları ben çok güzel. Newton'un kemikleri sızladı. Deniz üstüne koşmaya mı başladı? Başardı. Bir saniye. Oğlum bu video baştan şaka zannettim de ne oluyor lan?
Seviyesi düşük abi suyun.
Bravo kardeşim.
Ya.
Tamam. Tamam o zaman.
Bravo, Albert Einstein böyle domaldı götün aşağıya var ya bir şeyler yap ya falan diye bekliyor yani, anladın mı hani?
Satranç dehası.
DH ya, satranç DH'sı. Magnus Carlsen'in karşısına geldi. Ha siktir satranç oynamıyorum dedi adam.
abi Vezirini yedim abi, bunu yayında söylemiyorsun.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Vezirini yedi.
Söylemiyorsun.
Vezirini yedi.
Paralar öyle atar gider bana bak. Beni bilir bir tek yaradan.
Fight. Sokaklara suikast, kadınlara hype. Ay. Diyor bana hızlı ol, sigara yak.
Flash yiyorum.
Ayık ol, kazılan mezarlar çoklu. Bu hesabın gaz konmuş. Hayat kimleri yormuş.
Minik
fahişe mi? Sen niye yak yemeye geldin yine?
Seni var ya götünden bir s**eceğiz, bir daha girmeyeceksin.
Kanka bak Enes Batur'u ağaca gömdük.
Gururum, onurum,
Ferit abi yendik. Sıradaki sensin, seni de s**eceğiz ondan sonra Next, tamam mı?
yatırımım.
Herkesi yendik.
Kardeşim.
Herkesi yendik, seni de yeneceğiz, o kadar söyleyeyim sana.
Sikecek. Kaçarı yok bu işin. Bu işin kaçarı yok. Bu oyunu galiba bizim çocukların arasında en iyi Sercan oynuyor değil mi? Sercan'ın bir tane klibi çıktı üzerime amına koyayım. Adam 2-3 kişi.
Sercan iyi, bir de minik iyi kaleci.
Kim en iyisi kim? Sercan ve Minik mi?
Sercan. Minik kaleci abi güzel ama bayağı.
Ama hayır, en epik bir tane vardır yani. Aralarında tartışmasız en iyi şu dediğin.
Sercan.
Sercan'dır değil mi? Bence Sercan'dır.
Olabilir ki? Kaleci top tutuyor.
Sercan yetenekli bu tarz oyunlarda ya. Bu tarz oyunlarda harbiden Sercan fena yetenekli.
Göre en masum erkek oyun oynayan erkek.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam lan Berkay, Amına kodum 3 tane pres nedir lan piç?
Berkay orospu çocuğu. İki tane pres lan.
Ha?
Ağlama.
Öyle mi mesleğe geliyorsun?
Niye ağlıyorsun?
Silah çekiyor bak burada.
3 tane pres nedir lan anasını siktim.
Sanalda ilk kez silah çeken olay bak şu olabilir bu arada. İlk sanaldaki çekilen silah. Aynen.
Senin ananı sikerim senin.
Baksana ya.
Ben senden bir hoşlandım.
Aptal orospu çocuğu.
Ben senden bir hoşlandım.
Tanrı bize karşı gibi
Bir baron
Ben senden bir hoşlandım.
Aptal orospu çocuğu.
Tanrı bize karşı gibi görünüyor.
Duydum. O ince sesi duydum.
Ah Tanrım! Kutsal Meryem'in manastırını bir cami yapacaklar, biz de uyumak zorunda kalacağız. Türklerle savaşmak isteyen herkes delidir. Çünkü İsa Mesih artık onlarla savaşmıyor. Onlar fethettiler, fethedecekler. Tanrı'nın şimdi uyuduğunu ve Muhammed'in güçlendiğini bilelim.
Kardeşim doğduğu gün şeytanla anlaşma imzalamış.
Bu yüzden dünyaya gelmiş.
Ve Deccal doğurmuyor kardeşim, yapmayın. Çocuk oğlum bu da. Ha çocuk nereden bilsin?
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar
Var ya bu kadar insan göğüs kafesindekini söyleyemem.
alçaklık olamaz. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
Orospu çocuğu.
Sizin sülalenizi
Alın bombaları da içinize patlatın. Adam diyor kartın var mı? Ulan amına kodum, bu sorulur mu ya? Bu sorulur mu ya? Ananın amı. Ya.
Tek şey.
Tezgah lan bu.
Usta şu
Kanka Emre.
Efendim.
Balıkesir'in çılgın eşekleri.
Balıkesir'in çılgın eşekleri. Bu arada Enes o video hatırlıyor mu amına koyayım? Deli gibi izlenmişti, ondan sonra o videoyu sildiler ya.
İrem Derici tarafından kaldırılmış kanka.
Evet. Kanka Emre bir şey söyleyeceğim.
Efendim kanka.
Kanka bu eşeksini bağırta çağırtı götünden sikecek ama Magnus Carlsen'i şahmat edeceksin. Kabul mü?
Abi kabul.
Kepengi kaldır.
Hiçbir şey de sormuyor ki, herkes kabul ediyor ki.
Ederim zaten İki yayını ederim.
Hiç sarmıyor. Diğer ekiptekiler de 2 milyondur 3 milyondur falan diyor. Bizimkiler her şeyi kabul ediyor.
Oğlum döndürüyor.
Allah razı olsun.
Döndürmüyor lan.
Döndürmüyor, indiriyor.
He, ananı sikeyim 3 boyutlu gibi gördüm.
Batanik.
Öyle bir boru düşünün ki Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün üzerinden geçiyor ve neredeyse iki kat daha uzun. Şimdi boruyu alın ve götürün.
La yine
Yine soktum. Soktum ben.
Nasıl becerdin be oğlum bunu ya? Yarrak çizmişe bak kocaman amına koyayım.
No way. No way. Yes, sir. Okay. I got it. I got it. I got it. You got it.
Güneş parlar
Nasıl yani ananı sikeyim?
Öyle bir şey değildi ki.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Refleksler biraz yavaş. Sırtınla dojlayabilirdin erkek onu ya. İmparator. Ananın amı orospu çocuğu. O ne amına koyayım?
Ay amına koyayım ya.
Dalga ağzıma girdi bak bak. Beni ne biçim saksı yatırdı gördün mü lavuğu? Şov yaparak. Oğlum bunlar
Onlar da el hareketi böyle demek galiba.
Smooth yarrak.
Ebo'dan uzun. Şu lokal piçine bir hafta yapıştırsana böyle çok uyuz etti onu. Ona bir hafta koyun kanka bak ona bak beni ayar etmesinler kanka. Geliyorlar yayına. Sırf böyle şakalar yapıp gidiyorlar, amına koyacağım birilerini ya.
Ban yedi adam.
Bana atmayın, bir hafta atın ona, bir hafta sonra.
Arkadaş ya.
Canım isteyince açarım.
Ben attım senin yerine, sen açarsın istediğin zaman.
Onu oho.
Dudağını büzüyorsun Müjgan. Niye beni üzüyorsun Müjgan?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Instagram 9 GB'lık yer kaplamış. Bunu silmenin çok basit bir yöntemi var. Ön belleği temizliyorsunuz ayarlara girip, bu kadar basit.
Sevgililer günü bir gün, ben sana ölürüm her gün.
Fin.
Sevgililer günü bir gün, ben seni severim her
Adventure Time film bak.
Oğlum bu neydi? Ceza yine düştüm. Oğlum bu şarkı hangisiydi lan?
Mapuslar da ceza.
Oğlum bunu çok dinliyorduk biz.
Direkt Müslüm.
Hayat açarken dinliyorduk, hatırladım.
4 Grand Slam. Bir sezonda en fazla pole pozisyonu rekoru. Tarihin en genç pole sahibi.
Yeni Lethal abi. Tamam. Yarın date videosundan sonra, date oyunundan sonra yarın da Lethal Company yaparız. Okey.
Kere.
Tamam, bayağıdır çekmiyoruz, doğru söylüyor. Sözüm olsun.
Sonra hiç kimse olmadı mı?
Seni çok seviyorum.
Oldu.
Ailem person. Ben de seni seviyorum.
Ama aşık olmadım.
İmparator.
Neden ama?
Çünkü bir kalp bir kere sever.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var beni bekleyen. Anlatmam zaten duymazlar hep dilimde kanserdim.
Neye güldünüz?
Yaşandı diyor arkadan Emre orospusu. Ne olacak?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben büyüdükçe babama benzediğimi fark ettim. Babamla aynı şeyler yapıyoruz. Babam var ya, yalnızlık bağımlısı bir adam. Ve çok sever. Büyüdükçe ona benzediğimi anlıyorum.
Ama senin televizyon da yalnızdı abi.
Şimdi suratını siktirirsin bana bu saatte.
Kanka bak işte mesela bu yüzden gülüyoruz, anladın mı?
Kanka bu aptal ama ya.
Bu yüzden gülüyoruz amına koyayım.
Kanka bu aptal amına koyayım ya. Baba her erkeğin içinde biraz babası vardır ve bundan istediği kadar kaçmaya çalışsın Kaçamıyor.
evet.
Babasını eninde sonunda benim. <laughs> Evet. Ejder'le benim babalarımız.
Kanka ham Voyager olmak istemiyorum ya. Hayır ya.
Kanka olacağız, yapacak bir şey yok.
Hayır ya.
2 puan kayıplar, 1 puan kazançlar belki çok daha Rabbimin bir bildiği var herhalde.
Ağlayacağız
Eski ekibe ne oldu? Yalan oldu. Arkadaşlar ben Emrecan'ı da, Hasan abi de, Ümit abi de gerçekten çok severim. Bundan yana hiçbir problem yok. Ekibe ne oldu? Birlikte videolar yaptığımızda artık izlenmemeye başladı. Sonra Emrecan'la Ümit abi tamamen dönüştü.
Hayır, ne oldu?
Hasan abi farklı kanalı var işte çocuğuyla birlikte onlara yöneldi. İşte ben farklı işlere yöneldim, farklı işler yaptım. Ekip yani bu şekilde yalan olmuş oldu.
Küçücüğüm her şeyim.
Ne olur çok uzaklara gitme.
Gidersen öleceğim.
Karanlığa döneceğim.
Üzülmeyelim de elimden geleni yapıyorum.
Üzülerek söylüyorum ki o metruk binada bulunan kimliği belirsiz erkek cesedi Fatih Aydın'a ait.
Üzüleceğiz. Bu olayı hemen kaçırdım.
Galiba. Bir kuytu köşede adamın kıyafetlerini buluyorlar.
Evet.
O mu değil mi belli değil, bir çocuk bulmuş.
Hı hı.
Kestirmeden giderken galiba. Kadın da o sırada çocuğu kayıpmış, o kadın annesi.
Hı hı.
Onu değil mi değil mi diye üstünde kıyafetler aynıymış ama o mu değil mi diye belli değildi. Bir hafta sonra falan çıktı galiba ortaya.
Mekanı cennet olsun abi ya.
Üzücü abi baya.
Abi mekanı cennet olsun. Yarın görüşürüz. Evet.
İnşallah.
Geldi. 6-7 aydır mı arıyorlar? Ne diyorsun ya?
Pardon, ya ben bir haftadır bakıyorum. Kusura bakmasın yanlış yaptım.
Ne diyorsun ya? 6-7 ay çok büyük mesele bu oğlum ya. Abi valla ölüm çok zor oğlum ya. Ölüm çok zor. Kalana daha zor. Gidene değil de kalana çok zor oluyor ölüm ya.